Evet. Lan amına kodumun geyiği. Yine mi Sans Fight Simulator oynuyorsun diyenler vardır. Lan dur, çok önemli bir şey unuttum. Beni geri... Ha, ne oldu? Bu abi, burada böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Aga bir saniye. Benim şey geri dönmem lazım. Bir saniye aga, ben nasıl şeye geri dönüyorum? Ay bir saniye. Ya şimdi diyebilirsiniz ya siktimin gibi bu sefer ne fark var? Arkadaşlar ben bu sefer hard mode geçmeye karar verdim. Abi şimdi diyebilirsiniz niye hard mode, normal mod niye yetmedi diyebilirsiniz. Haklısınız, normal mod yetmedi bana. Eşya yok mu? Ne dersin? <laughs> Şaka şaka. Hadi bakalım hard mode geçeceğiz bu sefer Sans. Bekle oğlum, beni sikeceğim ben abi. Evet, bu sefer sütunlar falan var. Sanırım şu ana kadar en iyi yükleme bu oldu. Ay, bakalım Sans var mı? Şey değil mi? Çok iyi bu. Ne ya, bunu biliyorsunuz. <laughs> Aman koyayım. Umurumda bile değil. Ne? Ya da sen... Bu çocuk bunu hak ediyor mu? He Sans. Oğlum zor mod olunca başka bir şey mi diyormuş? Niye bunu bana daha önceden söylemediniz? Aa bak bu sefer bir tane atkı takıyor. Bu korkunç bir gün dışarıda. Ne işte bugün korkunç bir gün. Kuşlar korkuyor. Çiçekler ölmek üzere. Umursamıyorsun değil mi? Ne yapacaksın? Aa bak bu sefer o kırmızı şeyler çıkıyor. No hit. İlk saldırı no hit. Hey evlat. Bu atkı mı? Ha benim kardeşim. Ben kalmam musun?
Evet. Gerçekten kaçmayacağımı mı düşündün? Yani kaçacağını biliyorum. Yalnız arkadaşı bir şarkı mükemmel. Megalomania değil bu arada. Başka bir şarkı. Adını bilmiyorum ama mükemmel bir şarkı, onu biliyorum. G bana çok şey verir senin hayatına çocuk. Şu ana kadar no hit gidiyorduk. No hit bozuldu arkadaşlar. Çok iyi bu arada. Bu arada tek yumruk bana 2 hasar verdi de oğlum. Bunun zor olayı ne peki? Şarkı mük bu arada. Hayır yuhu hasar. Wow. Tamam, küçük hatalar bile burada o zaman bayağı bizi içimizden geçecek bir şey. <laughs> Çok yakında göreceksin. Hasar yememem gerekiyor. Ay, yememem gerekiyor yoksa tek kodumu oturtuyor bu Sans. Diğer Sans gibi değil, hatalardan ders çıkarmış bu. Saldırılar zorlaşmamış, sadece hasar hayvan gibi artmış. Dur şarkı biraz güzel. Bunu nasıl hissettirdiğini anlayamazsın. Bu arada sanırım buradaki diyaloglar değişmemiş. Sadece model. Allah. Lan zıplama takılı kaldı. Neyse. Bundan sonra da item yok, geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Var olduğunu bilerek. Senin gibi biri olduğunu var ol. Senin gibi birinin var olduğunu bilerek biliyorum. Benden ne diyorsun? Nihayet öcümü alabileceğim. O diyaloglar değişmiş bu arada, evet. Saldırılar peki? Yok, saldırılara dokunmamışlar. Sadece hasarı arttırmışlar. Sistem arayüzü. Ya sistem arayüzü gidebilir misin? Bak. Dışarı çıkmayı denemeyi yıllar önce bıraktım. Yani uzun süre önce girip bıraktım. Evet. Burada hasar alma gibi bir lüzumum yok.
Ya oha ama çok vuruyor. Sans burada çok vuruyor. Hala da yaşlı bir arkadaştan dolayı umudum var. Blaster saldırısı. Burada çok az istemem gerekiyor. Yoksa Sans benim içimden geçer. Hadi. <laughs> Herif. Kaçalım bakalım şuradan. Eğer son saniyede zıplarsam iki tane blaster atıyor. Bu da benim işime geliyor. Tamam, saldırı bitti. Çok az gelir. Ya yeter, pil kullanımı tutma ama yani şimdi. Vuralım ağzına. Hadi bakalım. Çünkü başarısız olsam bile, yani başarısız olsam bile hemen buraya geri döneceğiz ama bir farklılıkla. Hayır! Allah! Bundan sonra bir eat, ay eat. Tamam. Tamam. Bir yemek yiyelim. Bir şey yiyelim artık. Titreşim. Kar parçası. Harika. En sevdiğim saldırı kesinlikle. Yemesem daha iyi olurdu diyorum şu an ya. Abi bir kez daha yememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu sevdiğim saldırı umarım bu sefer gelmez. Kar parçası bir ye. Lütfen. Ne bu? Evet, fight. Ve açık olmak gerekirse eskiden nazik olmamak için her şeyimi veriyordum. La Sans fight'ın değişmedi amına. Bu ne ya, sanki fight'ı değişmiş gibi. Ya. Heh. Ya da sadece bu tembel olmak için bir bahane mi? Fark etmez. Ha.
Bu saldırıdan ama nefret ediyorum bu saldırıdan. Ya 68 canımı bir anda götüren bir saldırı bu. Game over. Henüz pes edemezsin. Lavaş adam, kararlı kal. Evet biliyorum. Ben oraya yeniden gelip geliyorum. Ah, ciddi misin? Bu çok saçma bir nedenden öldüm çünkü oyunum kasıyor. Ay, sinirim bozuldu. Evet, buraya geldik. İyi bir durumda mıyız? Tabii ki hayır. Sonra doğru burada. Bu arada bu ikinciyi böyle attığı şey. İlgi değil. Allah belanı versin. Zıpla artık. Arkadaşlar ve açık olmak gerekirse eskiden... Ha, tamam doğru. Lütfen saldırı. Ay o saldırısı değilmiş, tamam. Oğlum ne oluyor? Şurada iki kez zıplıyor. Gördüğünüz üzere 3 iyi itemin hiçbiri bende değil. Arkada top patlıyor. Başta gidiyordum. Çoğu saldırıyı no hit geçmiştim. Sonra bir tane amına kodumun saldırısına düştüm. Tamam. Geçtim. Geçtim. <laughs> Olmaz geçtim. Bir tane yemek yiyeceğim. Bir daha gelmesi olur mu bu saldırı böyle? Lütfen. Kar parçası. Haysiyetinizi... Sizin ben haysiyetinizi... Yeniden uğraşacağız. Yeniden şu lanet saldırıya, yani amına kodumun saldırısına geldik. Hadi bakalım. Yani zordu bak. Şöyle bir şeyler yapmayı denedim. Ama bunu yapmamam gerekiyordu. Allah belanı versin. No hit geçmem gerekiyor. Olmasına göze almam. Senin ne? Anlamadım. Hasar yememem gerekiyor.
Yemek yiyeceğim direkt. En iyisini yiyeceğim. Z. Evet, Phase 2'ye geçiyoruz. Umarım ölmem hiç. Umarım Phase 2'de ölmem. Öyle görünüyor ki gerçekten o şeyi bana doğrultmayı seviyorsun ha. Biliyorsun çocuk. Arkadaş olduğumuz zamanları hala hatırlıyor musun? Kötü olmadığın zamanları. Gerçekten de bir canavar olman benim için bir şey ifade etmez. Bir şey diyor. Ben anlamıyorum ama İngilizcem yok. Toriel hatırlamıyor musun? Her neyse. Ne? Ne? Hala daha saldırılar zorlaşmamış ama aynı. Bundan zevk almaya başladım dedi Sans. Ne oluyor koçum? Sen de mi soykırım yapmak istiyorsun bana? Sadece zor yol seçmesen olmaz mı? Yani biliyorsun. Seni aslında ve biliyorum sen boş bir yaratıksın. Ve hala da boşluktan ışın göndermek huyu hala da devam ediyor. Ve artık boşluktan ışın gönderiyor adam. Boşluktan ışın gönderme huyundan vazgeçmelisin sen. Anomali her zaman için. Aa. Sizden aldı önce. Allah. Ne yapacaksın? Tamam, şey saldırısı. Ne? <laughs> Tamam, bu bug sayesinde yapabiliyoruz işte bir şeyler.
Yani Fight'ın çoğu bundan oluşuyor bu arada. Bu yüzden son saldırıya gelebilirsem ciddi ciddi bitirebilirim bu işi. Son saldırıya gelirsem eğer, son saldırı zaten tamamen ezberimde olan bir saldırı olduğu için bunu bitirebileceğime inanıyorum bu sefer. Hadi bakalım. Devam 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 devam. Öyle öyle öyle. Kötü zaman kötü zaman kötü zaman kötü zaman. Bak şimdi. Bitti sonunda. Bakın şimdi hangi saldırı atacak. Ama bu saçmalık değil mi? Evet, sen asla mutlu olmayacaktır hiç. Allah ne oluyor lan? Ondan sonra bir de blaster atacak. Bakış açısı değiştiğinde blaster da atmaya başlamıyor muydu lan? Ha, tamam doğru doğru. İki tane de bir atıyordu. Yo, bir de bir atıyordu. Allah. Evet. Sanırım ben bu oyunu bug'a soktum. Neyse içime gelir. Ya bunlar çok uzun sürüyor ya. Tek sıkıntısı o, çok uzun sürüyor. Aa, 55 tane puan verdi. Ya bitti. İyi. Ne zaman çeleceğini... Ha? İyi. Ben de bunu al çocuk. Bir gün. Vazgeçme öğrenmelisin. Bu arada artık eğer saldırı zaten bildiğimiz bir saldırıysa ve kötü bir saldırıysa geçeceğim direkt. Ve o gün bugün. Lan! Ne? Ne atıyorsun o herif? Eğer bu saldırı yüzünden ölürsem çok saçma. Ben gözükmedi niye? Adamın attığı şey gözükmedi. Çok iyi. Benim için değildir bu. Artık Allah at artık diyecekti. Attı sonunda. Bu arada normalde alttan da bir kemik geliyordu. Vuralım bakalım.
Ha, biliyoruz. Evet, geldik bakalım. Bir kardan adam parçası yiyelim. Hadi bakalım. Bu sefer saldırı daha verimli olduğu için. Abi niye çıktın geri? Hay senin ben. Seni hayır. Ya haysiyetinizi sikeyim. Hay. Bıktım. Hard mod geçemiyorum. Belki başka bir videoda geçebilirim. Ama hard mod geçilmiyor cidden. Ben geçemiyorum en azından. Yani 11 kez denedim. Ya abi 11 kez o kadar fazla değil. Ay, mal mısın? Çok yorucu. İşte ara sırada evet biliyorum 20 kez falan deneyenler oluyor günde. Ama cidden hard mode çok yorucu bir şey. 11 kez benim için yorucu bir şey ve saldırılar çok yavaş. Yani saldırılar benim için çok yavaş geliyor ve ya şöyle değil bak, zorluk manasında değil. Saldırıyı geçme konusunda diyorum da sen niye... Gördüğünüz üzere burada Sans avı paketi var. Bunlardan alacağım arkadaşlar. Sans. Hadi bakalım hangisine, hadi bakalım. Satın alalım. Diğer videoda bunlardan birini geçeceğiz. Nadir bir şey çıktı. Şu an gördüğünüz üzere burada bir sürü şey var. Oğlum. Ben neyi çıkarmıştım? Bir tane şundan alalım. Cidden bıktım. Bunların ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Bunlar ne?
Donat'a buna da bakacağım. Buna çık diyelim. Bir deneyelim bakalım. Ne oldu acaba yani, ne değişti hayatımda? Fight değişmemiş gibi duruyor. Welp. Bir de dalga geçiyor şeyle. Ha, bu sadece kostüm arkadaşlar. Bir işe yaramıyor. Neyse, öldür beni de al. Öldür beni. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.